Boom! Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugünkü video konusu ne? Vlog arkadaşlar. Yaz bitti. Son bir kere tatile çıkalım dedik. O son bir kere tatili böyle vlog yapalım dedik güzelce. Orada gittikten sonra arkadaşlar işte bugün yirmi dört saatimi çekeceğim. Kimle gidiyorum arkadaşlar? Önce tanıdığınız isimlerle başlayayım. Ben, Berk, Barış, Özgür, Emir. dört, beşimiz gidiyoruz. Ne dört lan? Kendimi saymadım. Beşimiz gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şöyle kısaca size göstereyim. Çantamı hazırladım. Kombinimi giydim. Şöyle göstereyim size. Çantamı hazırladım. Her şeyimi aldım. Şimdi kaldı iki üç dokunuş. Sonra da bitti. Yani güzel olacak bence. Gideceğimiz yer arkadaşlar bu arada Şile. Şile gideceğiz. Şu an ben çıkıp gideceğim. <clears throat> Marmaray'la Sultanbeyli Pendik'e gideceğim herhalde arkadaşlar. Çok uzak yol. Bir saat buradan yol çekeceğim de oradan bir saat daha oraya iki saat yani. Yani kafadan yani iki saatte kim bilir daha kaç saat. Hani kısacası böyle. Şu an hazırım sanki. Aklımda başka bir şey kaldı mı? Yok. Her şeyi aldım mı? Oğlum en büyük şarj aletim. Şarj aletini aldım. Bir son kere her şeyi düşüneceğim. Sonra kapatacağım. Sonra yola çıkacağım. Arkadaşlar şimdi çıkıyorum. Aldım çantamı. Şöyle size arkamdan göstereyim. Böyle de arkadaşlar boydan. Çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi geldik Pendik'e. Barış içeride tıraş oluyor. Emir var. Özgür var. Bekliyoruz. Berk gelecek daha. Arkadaşlar gelin Barış'ı göstereyim size.
Ya oğlum çekme çekme öyle ya.
Bakayım göster bakayım tıraşını.
Ne deniyordu buna?
Fena.
Ne deniyordu?
Travis Scott.
Öyle değil mi?
Fena. Travis Scott oğlum ya. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Bu da oldu çıktı. Bitti. Sonra yolculuk başlasın. Arkadaşlar bindik arabaya.
Rap müzik değil pop yapıyoruz yani hip hop hop yapıyorum. Ortamlardayım
Bir saatlik yolumuz var herhalde. Ne yapacağız? Afgan ordusu gibi gidiyoruz.
Dila ve Ayşe.
Neyse arkadaşlar oraya gidince devam edeceğiz.
Çeker misin şu an beni?
Geldik arkadaşlar.
Kanka.
Gel seni süreceğim.
Hayır hayır kırılır kırılır kırılır.
Dur ha. Kırılmaz oğlum.
<laughs> Arkadaşlar
Oğlum izle.
Ya dur amına.
geldik sonunda.
Hemen denize hemen denize girmek.
Bu gece. Oğlum burası da lastik kokuyor lan.
Şöyle bir yer.
Dur da böyle bir gelsenize.
Gideceğimiz yer arkadaşlar şurada falan.
Gel bir. O.
Arkadaşlar şu an oturduk bekliyoruz adamı.
Geldi o galiba. Bok banyosu.
Aha geldi. Köpek de
Abi geldi.
Arkadaşlar bu da bizim yeni dostumuz.
denizden gelmiş.
Abi geldiler abi.
Tavuk bizi misafir etmeye geldi.
Arkadaşlar şimdi anahtarı alacağız.
Ama kimse yok ya kanka, daha güzel olacak.
Gideceğiz. Karavana gideceğiz. Karavanda kalacağız bu arada arkadaşlar.
Ses yapsak da bir şey demez. Oğlum bura... Tam var bu güneş beni yakar ha, buranın güneşi.
Oğlum sesim de oradan buraya gelemez zaten.
Yani şöyle etrafı size şöyle göstereyim. Çok güzel bir yer. Tam kafa dinlemelik bir yer arkadaşlar. Şöyle. Bizim kalacağımız yer bak şurada karavanlar.
Kanka bu arada bir şey yapmaz değil mi?
Sıcak ha. Bak. Şu her şey sıcak şimdi.
Ne oldu oğlum? Ne oldu? Geldik arkadaşlar. Çok tatlı bir yer ya.
Düzgün bir şey.
Böyle sandalyemiz var. İçerisi şöyle. Mutfağımız burada küçük. Orada <clears throat> yatağımız iki kişilik. Alt, üst, ben burada yatacağım. Orada da küçük bir duşumuz var.
Ya Can bir çık.
Bu hamak
Çık.
Fena. Aga sen beni niye kovuyorsun ki?
Buralara ses koyacağım.
Allah.
Can iki dakika çık.
Bak arkadaşlar kovuyor, kovaluyoruz.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar üstümüzü değiştirdik. Denize gidiyoruz. Şimdi karavanımızdan çıkıyoruz. Oğlum çıplaksın bir git ya.
Kanka şu an komik şey.
Onda kaç veriyorsun buraya?
Artı on beş ha, burası çok güzel ya lan.
Tamam buradan gidişte bir de soracağım sana.
Kanka bu arada benim tam kafa, benim tam yani zevkim burası. Tam.
Valla. Oğlum sen bir tişört giyseydin bari kanka.
Onlar da orada.
Kanka sarı dolar verdiririm bak sana ha. Orada ben şey yaparım abi.
TikTok çekiyorlar, kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar şöyle yani. Çok değişik. Güzel ama. Şimdi denize gidiyoruz.
Oğlum ayağımı bile ısırdı ya. Aha oyun var lan. Çorapları çıkartıyoruz mu?
Allah'ım.
Oğlum burnum kaşıyor. Burnumu ısırıyorlar ama.
Oha. Abi de arkadaşlar buranın eksi yanı çok sivrisinek var. Bak girdik daha iki dakika olmadı her yerim kaşınıyor.
Oğlum bu arada çok güzel. Bakar mısın şuraya? Dağlara baksana.
Karşıki de var jandarma ha.
Oradan atlasam var ya. Arkadaşlar şimdi geldik denize.
Kanka sen üstüne baksana.
Su sıcak mı?
Ha.
Yo sıcak bence arkadaşlar. Çok tertemiz, mis. İşte
Ay yanmaz yani.
Yani yaz sonu bir tatil işte bu. Neyse arkadaşlar ben denize giriyorum. Hepinizi öpüyorum. Çıktıktan sonra devam ederiz. Bye. Evet arkadaşlar beni iki dakika uyutmaya izin vermediler. Uyumuşum, yaptı, yaptıklarına bakın. Çıkamıyorum ben şimdi buradan. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar çok zor. Herkes gitti, bir benle Emir kaldık. Bir de şurada Berk yatıyor. Oo ya. Neyse. Bir saat daha burada uyuyayım sonra giderim ya herhalde. Çok yoruldum, konuşacak halim yok. Direkt gidip duş alıp çıkmak istiyorum. Duş aldıktan sonra görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, bir iki saat uyumuştum. Uyandım şu an. Çünkü yani dün gece hiç uyumadım. Sabaha kadar, çünkü uyursam beni hayatta uyandıramazlardı. O yüzden şu an kalktım. Onlar da arkada oturuyor. Çok sinek var diye gitmişler. Losyon almışlar, kolonya almışlar, sürüyorlar.
Çekeriz ha.
Aynen.
Aha bakın arkadaşlar kolonya.
Aynen.
Aga neyse arkadaşlar. Böyle
Uyudum
Emir sen uyudun mu?
bir günümüz böyle.
ben, uyudum ben.
Biraz birazdan da mangal falan yaparız orada.
Versene.
Sonra günümüzü öyle bitiririz. Sonra yarına geçeriz.
Allah Allah Allah.
Oo, günaydın arkadaşlar. Uyandık. Kahvaltı bekliyoruz.
Oğlum mal gibiyim.
Kanka söyle, su o kadar iyi geldi
Ben de ayrı mal gibiyim.
Kanka.
ki.
Aa, ben de ya.
Çok yoruldum.
Bugün son kere bir denize
Kanka şu an deniz çok iyi
Ve
girelim.
biliyor musun?
ben bir şey diyeyim mi? Çok uyurdum biliyor musun daha fazla?
Son kere denize girelim ve sonra yarın sabahtan gideceğiz
Sesinizi uyandım.
Kanka ben
arkadaşlar.
rüyama ilk önce.
Yani
Güzel bir şeyler getirsin bana.
Menemen mi?
bir kahvaltı yapalım da sonra bir denize gidelim.
Menemen mi?
Eğlenelim.
Bibersiz yapsın menemeni yani.
Çıkalım.
Söyledin mi?
Arkadaşlar kahvaltı geldi şimdi. Of.
Çek beni çek.
Ne acıkmışız lan.
Oha çok güzel olmuş.
Kanka köy domatesi daha güzel oluyor.
Çok güzel.
Benim.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi yiyoruz arkadaşlar bunu.
Kay Selman yok konusu.
Arkadaşlar.
Ondan sonra çıkıp gidiyoruz artık buradan denize.
Kay Selman yok konusu.
Evet arkadaşlar. Şimdi kahvaltıdan geldik. Şortları giydik. Gidiyoruz denize. Öyle bakalım. Bakalım geleceğiz. Onlar da orada oturuyor. Yani sıkılmıyor. Gece de bir ateş yakmıştık. Oraya koyamadım.
Ya Allah için daha ne zaman denize gideceğim?
Mayışım kanka şu
Arkadaşlar şimdi denize çıkıyoruz. Üstümüzü giydik, taksi gelecek ve gideceğiz. Deniz içinde keşke de çekebilsem ya. Çok sarıyor denizinde. Neyse yavaş yavaş çıkalım. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Yani dün, dün geldiğimiz yerde, dün geldiğimiz yerde gelmedik, bugün yeni bir yere geldik. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bayağı dalgalı bu arada, nasıl yüzeceğiz? Oğlum! Fena dalga var lan. Oğlum bak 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 bak. Kanka oralara bak. Fena. Arkadaşlar çok dalgalı. Bakalım ne yapacağız? Yüzeriz. Bak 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 dalgaya bak. Dalgaya bak. Oğlum o dalga bana bir koysa var ya. Harbi yani son koyuşu olur. Evet arkadaşlar şimdi çıktık denizden. Eve gidiyoruz. İşte küçük bir sürprizim var. Aa öldüm lan bu, bir dakika. Ha, yengeç yakaladık. Fena bir şey. Bugün de güzel geçti. Gece kaldı. Geceyle yemek yedik, uyuduk, yarın sabah gidiyoruz. Güzeldi yani her şey. Şimdi arkadaşlar böyle bir terk edilmiş ev var. Oraya bakacağız. Çok korkunç. Bakalım ne var ne yok terk edilmiş evde. Çok merak ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu eve götürüyoruz. Barış korkacağız arkadaşlar. Bak hatta yaşıyor. Hadi gel gel gel. Gel. Gel kız. Lan ters düştü bu yine ya. Bir dakika arkadaşlar. Aldık. Oğlum inşallah susuzluktan ölmez bu ya. Ölürse çok kötü bir şey olur. Neyse hadi. Bunlar önden önden gidiyorlar.
Nereye at?
Aa bak burada dere var.
Bakayım bakayım. At kanka.
Yengeç atıyor.
Ama yine düşmedi bu sefer.
Denizden dereye geldi ama. Atsana oğlum.
Aga atıyorum. Görüşürüz. Michael. Evet arkadaşım denizden geldik. Şöyle kadro. Yüzüm az önce kapıya çarptım.
Akşam güzel miydi?
Bir şey yok.
Güzel mi?
Arkadaşlar şu adamı tanıyor musunuz?
Şeyden Uludağ Vlog'dan tanıyabilirsiniz. Eymen Reis.
Her vlogda var zaten.
Şş, hani en son bizi İzmir'e götürüyordun? Vlog'da demiştin. Takipçiler soruyor. Ha? Ne zaman götüreceksin İzmir'e?
Adam olduğun zaman.
Oo, pardon. Tek kendim, kendim gider, kendim giderim yarram. Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Yemek yedikten sonra akşam da sürpriz var.
İzmir'e gideceğiz.
Sürpriz göreceksiniz. Evet arkadaşlar, gün bitti. Oturuyoruz böyle. Cips, içecek. Barış uyuyor, çok yorgun. Ateşimizi yaktık. Bugün de böyle bitti. Yarın sabah da yarın öğlen gibi döneriz herhalde. Bugün böyle arkadaşlar. Sıkıcı oldu ama bir tık. Neyse arkadaşlar, bugün böyle geçti. Yapacak bir şey yok. Bir tek zararla çıktık da neyse. <clears throat> Hepinizi öpüyorum. Bir şey demek istiyor musunuz? Nereye sallıyorsun kanka? İnsan mı var? Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın onlar yüzünden, hadi öpüyorum. Bye. Oo. Günaydın arkadaşlar. Ve son günümüze gelmiş bulunmaktayız. Az önce uyandık arkadaşlar. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz şimdi. Hep beraber kahvaltıdan sonra taksi çağıracağız. Evlere gideceğiz. Yaz sonu tatilimize böyle geçti arkadaşlar. Yani güzel miydi? Kafa dinlemelik yer iyiydi arkadaşlar. Bir tık ne bileyim istediğim gibi olmadı ama yine de iyi ya, eğlendik. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ona şimdi arkadaşlar bir kahvaltı yapalım da sonra bakacağız. Evet arkadaşlar.
Barış'ın yüzü peki bu şekilde kahvaltı.
Bu şekilde kahvaltıya gelmiş. Surata bak.
Oğlum karnım çok doydu ya.
Bakım abi bakım.
Bakın bakın. Arkadaşlar bitti kahvaltımız.
Sen abi niye böyle kahvaltı yapıyorsun?
Unuttum arkadaşlar.
Bitmedi oğlum, daha yarısında ya.
Kanka yüzümde nasıl ben şurada hemen etki verecek.
Yarısındayım ben, doydum aga. Çok.
Sen de oy kardeşim, biz doymadık.
Ben eve gideyim, benim CeraVe kremimi direkt
Vallahi var ya. Ben tatili puanlayayım mı? Onda yedi kanka.
Ha bence onda sekiz. Ama eksi on beş dolar.
On. İlk geldi artı on beş yılın kanka. Onda kaç veriyorsun buraya?
Artı on beş ha, burası çok güzel ya lan. Kanka şu an
geldiği gibi artı on beş lira şurada böyle girdiğimiz gibi ama.
Sen kaç puan veriyorsun?
çünkü şey bak iç olarak şey olarak tam böyle benim kafa.
Yemek
Tam kafa dinlemelik bir yer olduğu için onda on o kısmı.
Tam kafa dinlemek.
Ama böyle çok ben böyle
genel altı.
Bir, bir şeyini
Abart.
deniz
beğenmiyorum.
altı.
sevmiyorum, havuz yok. Ondan dolayı bir puan kırdım.
Bir de çok market çok uzakta.
Markette falan çok uzakta.
Aynen oradan da kırdım falan. Onda sekiz.
Tekel de uzakta.
De- deniz de uzakta, ondan da kırdım. Sen kaç veriyorsun?
Altı.
Sen kaç veriyorsun? <laughs> Neyse arkadaşlar.
Orayı kes ha.
Hani arkası şöyle.
Oğlum şuraları kesecek zaten.
Kaldı.
Evet arkadaşlar, sonunda taksiye bindik. Gidiyoruz şimdi eve. Yine aynı arabaya gidiyoruz.
İstanbul.
Afgan ordusu arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube videosu burada bitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Çok rüzgar geliyor ama konuşamıyorum.
Arkadaşlar biz olduğumuz için bu video daha da
Like atın arkadaşlar. Bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum.
bir like belirle kanka. Bir like belirle. Diğer cuma günü için de.
Arkadaşlar iki bin like gelirse bir hafta içinde, haftaya da bir vlog daha gelecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bye.